Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Kutibe aleykumus siyamu. Oruç size farz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. Evet. Leallekum tettekun. Ki ne yapasınız? Ki kurtuluşa eresiniz. Ki böyle takvalı olasınız diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle hitap etti. Fi ahir yevmin min Şaban. Şaban ayının son günü bize şöyle hitap etti. Dedi ki: ey insanlar, kad azallakum şehrun azim. Size büyük bir ayın gölgesi çökmek üzere. Fihi leyletul kadr. İçinde Kadir gecesi vardır. Hayrun min elfi şehr. O gece ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Cealallahu siyamehu farideten ve kıyamehu leyleten tatavvu. Allahu Teala o ayda tutulan orucu farz kıldı size. O gece ibadetle geçirmeyi de size nafile kıldı. Men tekarrabe fihi bi hassetin minel hayri kâne kemen edda farideten fî masiva. Kim diyor o ayda geceleri ibadet etmeyi kendine nafile kılarsa, tamam. Sanki diyor diğer aylarda farzları kendine eda etmiş gibi olur. Ramazan ayında geceleri her gün kendine ibadetini kendine huy edinirse, nafile yaparsa, devamlı yaparsa o gece yaptığı her bir ibadeti bir farz kadar olur. Allahu Ekber. Ve men edda ferideten, kim Ramazan ayında bir farzı eda ederse peki ne yapmış gibi olur? Kâne kemen edda seb'ine farideten fî masiva. Ramazan ayında bir farzı eda eden insan sanki diyor Ramazan ayının dışında 70 tane sevap eda etmiş gibi olur. Ve huve şehru sabır. Öyle bir ay ki sabır ayıdır. Nasıl bir sabır? Sevabı cennettedir. Yani öyle bir aydır ki yardım ayıdır. İnsanlar o ayda aç kalmaz. Birbirlerine yardım ederler. Birbirlerine her konuda yardımcı olurlar yani. Ve huve şehrun yuzadu fihi fi rizkil mümin. Öyle bir aydır ki Ramazan ayı Allahu Teala Celle Celaluhu o ayda insanın, müminin rızkını ne yapar? Fazlalaştırır.
عباد الله، رجال الله، أعينونا. بعون الله.